Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle KPSS için kendime böyle uzun soluklu, yani Ekim, Kasım, Aralık sınava kadar, sınav Temmuz'un sonunda biliyorsunuz ki. Lisans için konuşuyorum bu arada. Bu süreleri lisansa göre konuşacağım videonun sonuna kadar. Ona göre siz kendi ön lisans KPSS ise veya farklı bir sınavsa o tarihlere göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi onun için kendime böyle bir program hazırladım ve sınava ilk kez girecek olan arkadaşlar olabilir, bana denk gelmiş. Hala çalışma motivasyonu bulamamış, birkaç kere denemiş arkadaşlarımız olabilir. Yani bir program arayışındaysanız eğer, benim vereceğim program böyle günü gününe şunu çalış, şu saatte çalış gibi program değil. Böyle şeylere ben karşı olduğum bir önceki videoda söylemiştim zaten. Kişinin hangi hocalara çalışacağı, hangi saatlerde çalışacağı, etüt saatleri falan bence kesinlikle kendine has olmalı diye düşünüyorum ben. Ben sadece genel olarak aylara böldüğüm bir program yaptım ve onu paylaşacağım. Şimdi ben iki kere daha önce girdim sınava ve ikisine de YouTube üzerinden çalıştım. Şu anda da tekrar YouTube üzerinden çalışıyorum. Daha önce çalıştığım hocaların bazılarını ben değiştirdim. Değiştirme sebebim kesinlikle böyle sıkılma demeyeyim de, yani benim gibi böyle birkaç kere sınava hazırlanan varsa farklı bir nefes arıyoruz diyeyim artık yani. Çünkü o hocalarla sürekli göre göre anlatım tarzını biliyorsun, tekniğini biliyorsun. Tamamen farklı, daha faydalı hocalar da bulabilirsiniz tabii ki de. Ben bu bahsedeceğim yeni keşfettiğim hocalar var. Tabii de bilinen hocalar piyasada ama ben onlarla yeni yeni ders dinlemeye başladım ve 2-3 haftadır onlarla dinliyorum. Faydasını da gerçekten gördüm. Size bir de onlardan bahsedeceğim. Onun dışında birkaç tane böyle dersle ilgili faydasını gördüğüm taktik var. Onları anlatacağım. Ondan önce şimdi tahtaya yazacağım ben bu size ayarladığım aylık programı. Burada <laughs> bakın size ne yazdım, gördünüz mü? Şimdi bu tahtada bir önceki videomda güzel karım yazıyordu. Aslında ben o videoyu çekmeden birkaç gün önce memleketten eve gelmiştim ve Furkan da oraya eşim. Evine hoş geldin güzel karım yazmış ama orayı küçük yazdığı için siz görememişsiniz. Sadece güzel karım yazdığını görmüşsünüz. Ben de size göreceksiniz diye buraya güzel abonelerim yazdım. Nasıl? Beğendiniz mi? Size olan jestimi. Şimdi o tahtayı göstereyim size. Bu arada yazacaklarımı... Ha, tahtanın faydasını söyleyeyim. Bu arada ben bu tahtayı 1,5-2 ay oluyor alalı. Ve tam anlamıyla öğretmencilik oynamayı seviyorsanız, o şekilde dersi daha iyi anladığınızı düşünüyorsanız tamamen onlar için geliştirilmiş bir sistem aslında. Ben küçükken böyle bizim şey vardı, dolap vardı. Dolaba böyle poşet dosyaları yırta yırta yapıştırıyordum. Şimdi artık yeni şeyler çıkmış yani. Dedim alayım. O yüzden şu anda onunla yapıyorum. O da böyle boyutu bana göre gayet ideal bu arada. Şöyle durun. Tanıtım yapıyorum, tahta tanıtım yapıyorum size. Güzel abonelerim.
Boyutu gayet ideal. Ben böyle kenarlarına çıkmayayım diye hani şeffaf ya çizerim çizerim duvarı diyerekten böyle çizdim yani. Normalde böyle çizili gelmiyor zaten. Bak aha şöyle select. Bu tahta şöyle bir şey de geliyor. Sonra bu ikili satılıyor bu arada. Ya tekli de satılıyor olabilir de ben ikili satılan bir satıcı varmış. Oradan aldım. Direkt kendi aldığım satıcının linkini zaten aşağıya bırakayım ben, unutmayayım inşallah. Böyle bunu ben kullanmadım. O eskisin biraz sonra bunu kullanayım dedim. Bu da sanırım sınava kadarki süreçte bana yeter. Geri takamadık ki ya. Bu arkadaşlar bir de bunun yanında o nerede? Ha, şöyle küçük tahta göndermişler. Bunun içinden çıktı. Bunu da kullandım ama şöyle BİM'den zaten bunlar çok pahalı değil. Böyle aldım iki tane. Onlarla yazıyorum yani şu anlık. O açıdan güzel. Şimdi size göster ayları da ay değil. Şimdi aylık plan yaptım dedim ya, onu da size bu tahtada göstereceğim. O yüzden tahtayı da önden göstereyim dedim yani. Ya herhangi bir şeyle yapıştırmanıza gerek yok bu arada. Şöyle kendisi tam olarak statik böyle elektriklenme olur ya hani. Onunla yapışan bir tahta. Boyutu da bence gayet ideal. Şimdi ben size buraya sabitleyeyim ve şuradan planımı anlatmaya başlayayım. Şimdi arkadaşlar program genel çapta şu şekilde. Ekran görüntüsü falan almak istiyorsanız alabilirsiniz. Onun için tuttum. Arkadaşlar sınava ilk kez girecekler için sadece genel kültür, genel yetenek kısmına giriyorsanız şuradan sorumlusunuz. Öğretmenlik sınavına giriyorsanız da şuradan sorumlusunuz. Tabii ÖABT herkesin kendi branşıyla alakalı. Genel kültür, genel yetenekte Türkçe, matematik, tarih, coğrafya ve vatandaşlık var. Bir de güncel bilgiler kısmı var. Eğitim bilimlerinde de öğrenme, gelişim psikolojisi, ölçüm ve değerlendirme, öğretim yöntem ve teknikleri, program geliştirme, sınıf yönetimi ve materyal tasarımından sorumluyuz. Ve ABT'de benim için eski Türk Edebiyatı, yeni Türk Edebiyatı, halk edebiyatı, eski yeni Türk Dili ve alan eğitimi mevcut. Derslerin olduğu kısım bu şekilde. Onun dışında ben günlük, haftalık ve aylık olarak ayırdım nasıl çalışmam gerektiğiyle ilgili. Günlük 20-30 paragraf çözüyorum. Bunun çok faydasını görüyorum yani. 20 az gelebilir, 30 az gelebilir evet ama genel sınava kadar olan sürede gerçekten iyi bir soru sayısı ediyor. Konu bitimi, soru çözümü. Konunuz bittiği gibi soru çözmeniz gerektiğini düşünüyorum. Haftalık olarak genel tekrar. Bence haftalık ve aylık genel tekrarlar asla unutulmamalı. Bu haftalık ve genel tekrarları da mesela atıyorum Ekim ayında bitirdiysen tarih çalışmanı, Şubat'ta da onların tekrarlarını yapman gerekiyor yani. Zaten bu Şubat döneminde ya da Mart döneminde şu çalıştıklarının genel bir tekrarını yapman gerekecek. Haftalık dediğim gibi genel tekrar ve soru çözümü üzerinden gidiyorum. Aylıkta yine genel tekrar Dersim bittiyse deneme ve soru çözümü üzerinden gidiyorum. Ben şu şekilde böldüm. Sınavı Temmuz'un sonunda oluyoruz ama ben Haziran'da olacakmışız gibi Temmuz'u tamamen denemeye, bütün derslerle ilgili deneme çözmeye ayırdım. Böyle ayırmamın sebebi ben daha önce çalıştığım için bir temelim var. O yüzden konularım Haziran'a kadar biter diye düşündüm. Bitiremezsem bile bir aylık bir zaten sürecim olacak. Ben Ekim'le Kasım ayını genel kültür, genel yetenek derslerini şu kısma, dediğim gibi temelim olduğu için kolay bitirebileceğim bir kısım. Ve Yeni Türk Edebiyatı'na ayırdım. Şurada ÖABT kısmı var. Yeni Türk Edebiyatı burada ne yapıyor diyebilirsiniz ama burada Yeni Türk Edebiyatı'ndan yapacağım şey yazar, şair, eser ezberlemeleri, kelime ezberleri oluyor genelde. Onları yapıyorum. Aralık ve Ocak ayına geldiğimizde eğitim bilimlerine şu kısma. Siz bunları değiştirebilirsiniz yani fark etmez. Ben sadece örnek bir program paylaşıyorum sizinle. Eğitim bilimleri kısmını ele aldım Aralık ve Ocak'ta. Bir de Eski Türk Edebiyatı. Eski Türk Edebiyatı, Yeni Türk Edebiyatı gibi yazar, eser, şair, özellikle bol bol kelime ezberleyeceğim bir dönem. O yüzden bunları da buraya aldım ben. Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran'da tamamen ÖABT ve denemelere ayırdım. Bunlarla ilgili denemeler ve konularını bitirdiğim denemelerle ilgili. Temmuz'da yine denemelere ben ayırmış bulundum. Genel olarak böyle bir plan yaptım arkadaşlar. Şimdi çalıştığım hocalara gelelim. Tarihte ben normalde Ramazan Yetkin'den çalıştım. Ama farklı bir hoca keşfettim. Genel tekrarlarımı yaparken Ahmet Uğur Karakuza. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Gerçekten anlatımını çok beğendim. Videoları az izleniyor bu arada diğer hocalara göre. Yani herkesin böyle bir kült hocalar var. Gerçekten herkesi ben onları çalışırken görüyorum ama bence farklı hocaları da denemek gerekiyor diye düşünüyorum. Coğrafyada daha önce Bayram Meral'le çalıştım. Şu an için Engin Eraydın'la devam ediyorum. Vatandaşlık için Emrah Vahap Özkaraca ile çalıştım. Şu an Erdal Kesekler'den dinliyorum ama Emrah Vahap Özkaraca da gayet yeterli. Bence onu değiştirmeseniz bile olur yani. Çünkü ben ikisini mixleyerek dinleyeceğim yani. Matematik için İlyas Güneş'e karar verdim. Onu da çok fazla gördüğüm için. Matematiği iyi anlattığını düşündüğünüz ve gerçekten iyi anladığınız hoca varsa tavsiyelere çok açığım. Çünkü gerçekten matematik hiç bilmiyorum. Yani matematik çok az biliyorum. Çok az yapabiliyorum ve birkaç tane konuyu öğrenmek için aslında matematik dinleyeceğim. O yüzden iyi hocalar varsa fikirlerinize, tavsiyelerinize açığım. Eğitim bilimlerine geldiğimiz zaman öğrenme için Ayşegül Aldemir bence gayet ideal. Ben tekrar öğrenme ve gelişim rehberlik dinlemeyeceğim. Çünkü onlar benim için gayet yeterliydi ve çok da yanlışımın çıktığı alanlar değil. Dediğim gibi eğitim bilimlerinde zaten iyi olduğum için tekrar tekrar dinlemenin çok mantıklı olmadığını düşündüm ve sadece soru çözümü üzerinden gideceğim bu 3 ders için. Ölçme ve değerlendirmede ben daha önce Tufan Genç'ten dinledim. Gerçekten çok güzel anlatıyor dersi ve çok iyi bir temel atabiliyorsunuz. Bu sene için Cüneyt İltuş'tan devam edeceğim. İkisini yine muhtemelen mixleyip dinlerim.
ÖYT, program geliştirme, sınıf yönetimi, materyal tasarımı için de Seda Ataman hocayı keşfetmiştim genel tekrarlarımda. O yüzden bunları baştan Seda hocadan dinlemeye karar verdim. Evet arkadaşlar, hocalar da bu şekildeydi. Hepsini hallettik. Ben bu şekilde program hazırladım. Yani buna benzer bir program oluşturabilirsiniz. Bu şekilde bir yol haritası çizebilirsiniz kendinize benim yaptığım gibi. Ben sadece size fikir olsun diye paylaşmak istedim. Hocalar da dediğim gibi değiştirdiğim hocalardan şu anlık gayet memnunum yani. Hoca değişikliğine gitmenizi tavsiye ederim. Sürekli aynı hocalardan dinliyorsanız. Yani bende farklı bir şey uyandırdı yani. Çünkü sürekli aynı tonlama, aynı ses, aynı anlatım tarzı sıkılabiliyoruz. Bir de arkadaşlar şöyle göstereyim size dersle ilgili. Ha, bu yazar eser ezberlerini ben nasıl yapıyorum size onu göstereyim. Benim mesela bunu herhangi bir derste yapabilirsiniz. Şöyle bir kavanozum var. Bu kavanozda ben bunu tamamen kendi alanım için söylüyorum size. Kağıtlara böyle yazıyorum ve mesela ön kısmında Yoklar Fısıltısı yazıyor. Hasan Ali Toptaş'ın hikayesi. Yeni Türk Edebiyatı ile ilgili yazdım. Böyle her gün kağıt çekiyorum. Her gün oraya yazdığım o Yeni Türk Edebiyatı ve Eski Türk Edebiyatı ile ilgili yaptığım işlemler o. Bunun bir de Eski Türk Edebiyatı kelime kavanozum var. Tarih için bu ilk başlardaki o yabancı kelimeler için, çok bilmediğimiz kelimeler için ezber yaptığım kavanozum var. Onları nereye koydum bilmiyorum. Mesela dün yağmur yağacak. Özdemir Asaf'ın hikayesi. Bakayım, doğru. Ve ben birkaç aydır bunlara elim bile sürmedim ve unutmamışım. Bu şekilde yapıyorum. Bunu tavsiye ediyorum. Bir de onun dışında son olarak da şeyi göstereyim. Gerçi çizmişim şu an için ama mesela şöyle bir sistem yapıyorum. KPSS tarih, çalıştığım hocayı buraya yazmıştı. Aynı şekilde vatandaşlık için ve videoları mesela izledikçe tik atıyorum. Burada size göstereceğim diye çizmeyeyim demiştim ama bunları yanlışlıkla çizdim. Burada ilk olarak genel kültür, genel yetenek olduğu için coğrafyayla aynı şekilde matematiği falan da koydum. Evet arkadaşlar, söyledim de zaten. Matematikle ilgili gerçekten iyi bulduğunuz hoca varsa tavsiyenizi çok açayım ve bunlar dışında bana tavsiye edebileceğiniz iyi bulduğunuz hocalar varsa onları da tavsiye ederseniz çok mutlu olurum. Videom buraya kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bundan bir sonraki videoda da muhtemelen çalıştığım kaynak kitaplarımı gösteririm. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.